Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kusura bakmayın, birazcık geç kaldım, ip atlıyordum. Bugün enerjik ve hareketli bir ders bizi bekliyor.
Hocam benim bedenim gayet sağlıklı.
Oğlum neresi sağlıklı, şu göbeğine bak, patates çuvalı gibi.
Yani evet, birazcık şişmiş. Çaycan, kızartmalık patates misin yoksa haşlamalık patates misin? Uy utandım. Böyle bak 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 kaliteli şaka da yapmaya başlamış ya.
Ya uşağım daha genç adamsın, zayıflarsın.
Ya Adana kebabını oz oz oz.
Evet arkadaşlar, egzersiz hareketleri yapacağız ama ondan önce ısınmamız lazım.
Kaloriferi açayım mı öğretmenim?
Ne kalorifer oğlum?
E hocam ısınmak lazım dediniz.
Oğlum o anlamda değil, ısınma hareketleri diyorum.
Pardon hocam.
Hocam ne olur voleybol oynayalım.
Voleybol. Voleybol yöresel bir spor galiba.
Üf, yanlış söyledim bir an, hemen dalga geçin.
Leybola voleybol dedi ya.
Leybol sanki doğru söylemiş gibi gülüyor bir de.
Uşağım leybol. Voleybolun küçüğü. Yani kardeşi olabilir. Hani voleybol abi, hani leybol. Bu da hani küçük, hani bu da kardeşi olabilir.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Öf ne uzattınız ya. Hocam ne olur voleybol oynayalım.
Ya hocam basketbol oynayalım.
Eline ne oldu, geçmiş olsun.
Ya hocam futbol oynayalım ya.
Ya ben futbol oynayamam. Kız niye oynayamam ya? Alacaksın topu kaleye vuracaksın ya. Neyle vuracaksın?
Karaciğerinle.
Tövbe estağfurullah, ayağınla vuracaksın ya. Ha yani topu kaleye mi götüreceğim? Yok, kaleyi topa götüreceğim. Kaleyi alacağım böyle sırtına taşıyacaksın, topa götüreceksin. Tövbe estağfurullah. Değişik ya. Ya zormuş, ben oynayamam.
E uşağım sen kaleci olursun.
Peki ne kadara satacağım kaleyi? Ne satması ya? E kaleci olacağım dedin ya. Kaleci böyle kale satan esnaf gibi bir şey değil mi?
Oo, bu kafayı yemiş.
Uşağım sen boş ver futbolu.
Ya bu offside ne demek onu da bilmiyordur abi.
Offside ne ya? Makyaj malzemesi mi?
He öyle.
Offside ayak topunda top bir kale yönünde hareket halindeyken o kaleye akın yapan takımın oyuncularından birinin kaleciyle arasında karşı takımdan herhangi bir oyuncunun bulunmaması durumudur. Topu neyle vuracağını bilmiyor, offside'ı biliyor ya. Ee, biz de öyle Çaycan.
Arkadaşlar sohbetiniz bittiyse derse devam edeceğiz.
Aha öğretmen kızacak şimdi.
Evet arkadaşlar, okul dışında spor yapıyor muyuz evde filan?
O yüzden ben evde spor yapıyorum.
Nasıl bir spor yapıyorsun?
Ya o yüzden çene kaslarımı geliştiriyorum.
Ya çenen oyuncu mouse'una dönmüş, hala çene geliştiriyorum diyorsun ya.
Oğlum sana ne ya? Sana ne ya?
Sessiz olun.
Hocam ne yapıyorsunuz öyle?
Ya düdüğü evde unutmuşum, ağzımla yapayım dedim sessiz olun diye, yapamadım.
Ya hocam ıslık çalacaksınız diye ağzınızdaki bütün mikropları buraya fırlattınız ya.
Bu nedir böyle ya?
Ha kusura bakma ya, ben dün akşam döner yemiştim. Dişimde döner parçası kalmıştı. İyi bari çıktı.
Uy!
Hocam ben size hediye aldım. Ya Çaycan bana da aldın mı? Ya sen öğretmen misin? Ben öğretmene aldım ya.
Ne aldın oğlum?
Hocam cücük aldım size, cücük.
Oley be, benim de artık düdüğüm var.
Koskoca öğretmen bebek gibi sevindi ya.
Bir çalalım bakalım. Hmm. Bu ne ya?
O ses ne uşağım ya?
Ya Çaycan yine başladın niye demeye. Ya bu sefer ben demedim ya.
E kim yaptı?
Ya düdükten çıkıyor.
Düdük diyen mi?
Hmm. Oğlum bu ne ya?
Ya hocam o düdüğe niye sesi ekledim? Yani şimdi o düdük teknolojik, tamam mı? Ben de baktım durdum dedim ki e, düdük sesi yerine niye sesi ekleyeyim dedim.
Oğlum ne saçma bir şey ya.
Uşağım gerçekten komedi adamsın ha.
Bir daha da hediye almam öğretmenim.
Evet arkadaşlar, tamam artık derse başlayacağız. Oğlum o çorap ne öyle?
Hocam spor çorabım.
Daha çok dedemin çorabına benziyor.
Oğlum eşofmanın üstüne mi giydin?
Ya hocam moda bu, anlamazsınız siz.
E o zaman benim dedem de modaya uyuyor.
Ne alaka?
E benim dedem de ahıra girerken çorabını böyle giyiyor.
Oğlum saçmalama ya.
Arkadaşlar önce nefes alıp vereceğiz. Şimdi benimle beraber yapıyorsunuz, tamam mı?
Hocam ağzımızdan mı burnumuzdan mı nefes alacağız?
Çorabından alacaksın uşağım.
Evet, nefes alıp veriyoruz.
Ya hocam bu lama dilinden nefes alıyor ya.
Ya hocam ben bunu mangal yaparken de yapıyorum.
Ne alaka oğlum?
E hocam ateşi yaktıktan sonra böyle nefes alıyorum. Böyle mangalı üflüyorum böyle ateş şey olsun diye. Yani o zaman e, mangal yapmak da bir spor mudur?
Bu da kafayı yemiş.
Oğlum saçmalama, ne alaka ya? Şimdi ısınma hareketleri yapıyoruz arkadaşlar. Benimle beraber yapacaksınız, tamam mı? Şimdi kollarımızı kaldırıyoruz. Ne yapıyorsun kızım?
Hocam yaptığınızı yapıyorum.
Bu ne diyor ha?
Hocam Melisa kuğu balesi yapıyor.
Çaycan bak ben de kuğu balesi yapıyorum. Nasıl sence? Sanki kuğudan çok kuzuya benzedi.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ellerimizi birleştirdik.
Tırnaklarım kırılmasın.
Bu nasıl sınıf ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Sınıf değil kümes.
Evet, her neyse devam edelim. Kollarımızı açtık. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sanki düğünde de halay çekiyor ya.
Pardon hocam, kusura bakmayın, ben kendimi çaptırmışım.
Şu ders bir bitseydi ya.
Adam balığıyla halay çekti ya.
Ha, alo müdür bey, e, bizim bu okulda huni var mıydı ya?
Nuri kim ya? Tövbe estağfurullah.
Ha tamam, sağ olun müdür bey, sağ olun.
Ya hocam biraz da kas çalışalım ya.
Evet, doğru diyor arkadaşınız. Mesela ben önceden gençliğimde kas çalışıyordum.
Aa, öğretmen önceden Kars'ta mı çalışıyormuş?
Uşağım Kars değil kas diyor, kas.
O hangi şehir ya? Kars'ı duydum da Kas'ı hiç duymamıştım. Akdeniz'de bir şehir mi?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun uşağım ya?
Ya bu çocuğun da bir şey bildiği yok. Oy utandım. Sen ne konuşuyorsun kendi kendine ya? Bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık ağırlık kaldıralım. Kaslarımız çalışsın.
O ne ya? Çekiç mi?
Uşağım bence balyoz.
Oklava bence.
Ya o ne oklavası ya? Hoca hamur mu açacak?
Arkadaşlar bu dumbbell.
Bununla ağırlık çalışacağız. Evet, ilk kim çalışmak ister?
Ya o yüzden ben çalışırım da bu da çok küçük abi. Bu ne ki?
Oğlum iki kilo bu.
Ya o yüzden ben onu serçe parmağımla kaldırırım.
Niye sen serçe misin? Hani serçe parmağı dedi ya. Hani serçe misin? Hani.
Ya uşağım senin şu kötü şakalarından dolayı en sonunda sınıfımı değiştireceğim ya.
Sınıf değil kümes.
Komik değilsin, sus artık.
Tamam. Çaycan aslında konuşmasan komik çocuksun. Ya bu kümeste kaliteli şaka yapan tek ben varım ya. Kıymetimi bilmiyorsun.
Evet, susun artık. Derse dönün. Evet, kim çalışacak ilk?
<laughs> Neyse hocam ben çalışayım da arkadaşlar nasıl spor yapılır öğrensin.
İyi, al bakalım.
Uşağım bunun ağzından sesler çıkıyor ya.
Bence bu bir şeye dönüşüyor ya, tövbe estağfurullah. Sinirlendi bence, o yüzden bağırıyor.
Mı?
Şşş, sessiz olun diyor.
Uşağım ben yılana dönüştü sandım.
Aha takılı kaldı. Bence pili bitiyor, pilini değiştirelim.
Sanki kumandaya pilini değiştirek diyor.
Ya kumanda bile olsa biz pilini değiştirmeyiz.
E ne yapıyorsunuz pili bitince?
Ya babam alıyor kumandayı böyle sağa sola tak duvara çatıya vuruyor, sonra çalışıyor kumanda.
Ne saçma bir şey ya.
Öyle biraz saçma bir aileyiz biz.
Of ne çalıştım abi ya.
Ya bu da sanki buzdolabı kaldırmış gibi havalara girdi ya.
<laughs> Oğlum sen bunu bile yapamazsın.
Oğlum ben mi yapamayacağım? Oğlum ben her gün çay ocağında bardakta çay taşıyorum. Hem de fincanda.
Oo bayağı ağırmış. Uşağım bardaktır o. Fincan olsa duramazsın.
Ya oğlum madem böyle artistlik taslıyorsun al bakalım yap.
Ya ver ya, gözüm kapalı bile yaparım.
Oğlum gözünle mi yapıyorsun sanki? Gözünde ne alakası var?
Al yap hadi.
Ya ver ya ver.
Uy uşağım iyi misin?
Çaycan iyi misin? Bir şey yok ya, iyiyim. Ya Çaycan kolun pazar günleri ailesini pikniğe götüren babanın çocukları için ağaca kurduğu ucuz hamak gibi sallanıyor. Ya abartmayın, bir şeyim yok.
Uşağım kolin salıncak gibi olmuş, hala bir şeyim yok diyorsun.
Ne golü ya? Hani ne? Ha? Bu kimin? Bu kimin golü ya? Tövbe estağfurullah. Nereden geldi bu?
Oğlum senin kolun ya.
Ha benim kolummuş. Hissetmiyorum ki.
Bir şey olmaz. Birkaç saate geçer.
Ya öyle ver bakayım şu dombele.
Dikkat et sen de çaycan gibi kolunu kırma.
Ya bu işi motivasyonla yapacaksın.
Nasıl yani?
Arkadaşlar motivasyon çok önemli. Bakın şimdi. Kebap. Adana kebap. Urfa kebap. Adamın motivasyon kelimesine bak. Kebap.
Gerçekten uşağım ya. Kebap diye motivasyon mu olur? Hani balık olsa bir tık anlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi kafa masajı yapıyoruz. Böyle oksijen gitsin kafamıza.
Ya hocam bu ne böyle ya? Sanki saçımızda bit varmış gibi.
Gerçekten uşağım bir rahatlama geldi.
Evet, şimdi nefes alıyoruz.